Rüyada domates salçası görmek ne anlama gelir? Rüyada mevsimde domates salçası görülmesi rızka, mala işaret eder. Bazen de kırmızı domates salçası beklenmedik güzel ve sevinç duyacağınız bir haber almaya işarettir. Rüyada kırmızı domates salçası görmek altına, yeşil domates salçası ise nakit paraya işarettir. Rüyada lezzetli domatesten yapılmış salçayı görmek helal mala işarettir. Rüyada görülen domates salçası kolay yoldan kazanılan para olarak da yorumlanmaktadır. Bazen de hoş sözü ve sevinci çağrıştırır. Rüyada birine salça vermek ne anlama gelir? Rüyada salça vermek sıkıntıları hafifletecek şartların, imkanların olduğuna yorumlanır. Rüyada birisine salça vermek zahmet çekilmeden elde edilen mala işaret eder. Rüyada salça karıştırmak ise korku halinde olan bir kimsenin rüyasında salça karıştırması emniyete ve güvene işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.